Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 27 Eylül 2023 Aralık'tayız. Günlerden çarşamba. Evet arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Takip etmeyenler de buradan bu videoda görecekler. Baştaki mavi kovan yalancı ana olmuştu. Bundan bir ay önce, 1,5 ay önce. Ben ona başka bir kovandan 4 yaşında yaşlı bir ana arıyı direkt peteğiyle vermiştim. Ana kabul edildi. Yavruya geçti. Fakat bölgemiz Adana. Çok kurak geçti. Polen kaynağı yok. Nektar yok. Dışarıdan beslemeyle de olmuyor. Ana arı yumurtayı kesti. Mevcut çok azaldı. Malum yalancılayan bir kovan olduğu için erkek arı yoğunluğu da çoktu. Şu an erkek arılar da azalınca kovanda yoğunluk kalmamıştı. Geçen hafta geldiğimde çarşamba günü. Ben ne yaptım? Buradaki kovandan bir çıta yavrulu arıyı aldım. Bu bulunduğum yere bir üstüne koyduğum yalıtım malzemesinin üzerine çırptım bir çıta arıyı. Önüne rampa yaptım ve kovana kabul ettirdim. Kanalımda videosu var. Merak eden arkadaşlar için açıklama kısmına bağlantısını bırakırım. Şimdi bir hafta geçti üstünden. Üzerine bir tane kek koymuştum. Varroa içinde 2 miligram formik asit. Akşamüstüydü. Ve şu an açacağız. Bakacağız. Kovanın durumu nedir? Verdiğimiz yavruyla ana arı yumurta faaliyetine başlamış mı? Mevcut biraz azalmış mı? Kovan 3 çıtaydı. 2 çıtaya indirdim. Evet, bu şekilde bir çalışma yapacağım. Onun haricinde malum önümüz kış arkadaşlar. Artık sonbahar bakımı dediğimiz kışa hazırlık yapıyoruz. Bu hazırlıkta 3 ana temel maddemiz var. Tabii ki birincisi arının kışın yiyeceği besini. Mutlaka stokları, besini yerinde olmalı. Sağdığımız arılarda arıya bal bırakmalıyız. Eğer bal bırakmıyorsanız da bal kıvamında bir şurup ile besleme yapmak zorundasınız. Onun haricinde ikincisi arkadaşlar, ikinci önemli etkenimiz varroa. Bildiğiniz üzere kışa minimum, yani minimalize edilmiş varroa ile girmemiz gerekiyor. Eğer varroayı minimalize edemezsek Varroa kovanlarımızı çökertiyor arkadaşlar. Ben kendi yaptığım uygulamayı bahsetmek istiyorum. Ben yaklaşık Ağustos ayının 15'inden sonra, 20'sinden sonra diyeyim daha doğrusu, akşam ısıları 25 derece ile 20 derece arasına iniyor. Ben 25 Ağustos'tan 20 Ağustos'tan sonra haftada bir defa her geldiğimde akşamüstü 2'şer miligram formik asit uyguladım. Onun haricinde Ağustos'un başından beri formik asit çubukları koydum. Faydasını gördüm arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Hani formik asit belirli periyotta yapmadım. Yani ikişer miligram, ikişer, hem arıyı yüksündürmedim. Yani zorsundurmadım. Hem de süre uzun olduğu için sıkıntıya girmedi. Ana arı sıkıntısı, kovan terki gibi bir olay gerçekleşmedi. O şekilde Varroa'ya da bu şekilde yaptım. Ve üçüncü önemli maddemiz de arkadaşlar, arımızın durumuna göre kovan düzenlemesi. Çok zayıf arılarınız varsa bulunduğunuz bölgeye göre o arıları birleştirme. Buna benzer çalışmalar arkadaşlar. Yani yavru çürüğü olmaması açısından. Şimdi bazı bölgelerde yavru çürüğü olmayabilir ya da serindir zaten. Arı hep serine alışkındır. Bizim burası Çukurova. Gündüz ısısıyla gece ısısı arasında en az 10 derece oynuyor arkadaşlar. Şu an gece 20 derece, 19, 18, 22 dereceye kadar iniyor. Ama gündüz 35 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu gündüz gece farkı arılarda bir hani yayılma geri büzülme, yayılma geri büzülme, bu durumda hastalıklara yol açabiliyor. Şimdi lafı çok uzatmayalım. Videomuza geçelim. Kovanı birlikte açalım. Bakalım arımız ne duruma gelmiş. Birlikte görelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız ilk önce sizin haberiniz olur. Yayınlamış olduğum videoları izleyerek kendinizce yapmış olduğum uygulama üzerinde düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi kovanı birlikte açalım arkadaşlar. Evet, kovanı şimdi açacağız arkadaşlar. Birlikte bakacağız. Yani ben bu desteği yapmasaydım bu kovan sönmeye hazırdı arkadaşlar. Yani bir hafta daha öyle 3 çıtalı ve bir avuç arıyla bıraksaydım kesin sönerdi. Yani yok olurdu. Şimdi bilmiyorum, bir hafta geçti. Belki yine sönmüştür. Şimdi açacağız, birlikte göreceğiz. Ben de ilk defa açıyorum. Yani uçuş tahtasına tek tük arı konduğunu görüyorum. Bakacağız. Sıkıştırmıştım.
Evet. Kekini yiyorlar. Şurup koymuştum poşetle. Hiç dokunmamışlar. Şöyle koyalım. Bunlar boş çıta. Bu bölme tahtası yaptığım karton. Bu da boş. Evet. Doğal olarak mevcut az olduğu için keki tüketiyorlar. Kek dediğim fondant şeker arkadaşlar. Ben yanlış söylüyorum. Fondant şeker o. Kek değil. Evet, burada bölme tahtası koydum. İki çıtaya indirmiştim. Bakalım arımız ne yapmış. Birlikte görelim. Evet, arısı var. Güzel. Evet. Nektar var ama benim verdiğim şurubu çekmemişler. Bu nektar dışarıdan gelmiş çünkü poşet olduğu gibi duruyor. Evet. Bu en kenardaki çıtası. Burada bir yavru faaliyeti yok ama birazcık yavru arısı oluşmuş. Yani verdiğim arıyla. Evet. Şimdi ana arıya bakacağız. Öbür çıtada da yavrusu var muhtemelen. Evet. Mevcut yine de az. Yani kışa girer mi, girmez mi bilemiyorum. Şöyle göstereyim. Hiç kapalı yavrusu yok. Ana arı polen girişi olmadığı için yumurtayı bırakmış. Muhtemelen ana arıyı da göremedim. Kovanda ana arı var mı yok mu göremedim şu an. Yumurta var mı ona bakacağım. Ana arıyı göremezsem mercekle. Ama bu mevcutta ana arıyı görmem gerek. Çok az çünkü. Eğer göremiyorsam bir sıkıntı var demektir. Ana arı yok demektir. Şöyle bir bakalım. Ana arımız var mı? Evet, ana arı burada. Bakın arkadaşlar. Yaşlı anamız burada. Muhtemelen buraya yumurta atıyor. Mercek yardımıyla yumurtaya bakacağız.
Evet, şu an yumurta tek tük var arkadaşlar. Çok yok. Hatta yumurta yok gibi bir şey. Var arkadaşlar. Evet, tek tük ana arı. Şu bölgede tek tük ana arı yumurtlamış. Tabii ki ana arı da haklı. Mevcut çok az. Şimdi bugün kontrolümü yapacağım yine. Başka bir kovandan belki yine arı verebilirim. Evet, durum bu. Mevcut bu iki çıta. Aslında bu arının hepsi bir çıtayı anca doldurur. Bu şekilde kapatacağız yine malum. Evet. Keki yiyorlar en azından. Şöyle kek dediğim yani fondan şekerini bırakıyorum. Formik asit vermeye gerek yok. Zaten yavru da yok. Varroa'dan da temizlenmiş durumda şu an. Evet. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Şimdi diğer kovanları kontrol edeceğim. Belki yoğunluğu yüksek olan bir kovandan bir çıta arı daha verebilirim. Malum verdiğim arılar yavru arı. Kendi içindekiler de yavru arı. Doğal olarak tarlacısı az. Dışarıdan bir şey getiremiyorlar. Evet. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Kovan hakkındaki yorumlarınızı, kovan hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.